Çocuklar, sanırım artık bir daha buraları göremeyeceğiz.
Artık yollarımız ayrılıyor. Kim bilir kaderimizde neler var.
Kim bilir ne zaman karşılaşacağız. Ama eğer gerçekten birbirimizi sevmişsek, gerçekten istiyorsak, 5 yıl sonra buluşalım.
İyi olur. 5 yıl sonra okulların açıldığı ilk sabah. Burada.
Söz mü?
Söz, söz.
Nasıl oldum?
<laughs> Ercan seni görünce dudakları uçuklamazsa benden paydos. Ayağa kalk da dudaklarını boyayayım.
Boyamasak olmaz mı?
Aptallık etme şapşal. Senin iyiliğin için yapıyorum. Gerçekten seviyor musun Ercan'ı? O da seni seviyor mu? Nasıl olsa baban seni ona vermiyor. Neden kaçmıyorsun sevgilini? Kanımca yaşını doldurmuşsun. Kimse karışamaz artık sana. Kafanı kullan kızım. Dudaklarını şöyle yap bakayım. Kız, bir içim su oldun vallahi.
Ne olacak bunlar?
Ah, birini sen giyeceksin, diğerini de ben.
Aa, olmaz, yapamam bunu.
Ah, elbisemi, çorabımı giydin. Dudaklarını boyadın. Şimdi mayodan mı korkuyorsun? Ah, bunu giyersen yerler mi seni?
Ama baksana, her tarafım meydana çıkacak.
Meydana çıkacak bir yerin varsa neden saklayacaksın? Merhaba.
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 Merhaba. Bu sabah babanla karşılaştık, münakaşa ettik.
Hani sabredecektik? Hani her şeyi tatlılıkla halledecektik?
Olmuyor işte, sabrım kalmadı. Gel seninle Edirne'ye kaçalım.
Yapamam, benden bunu isteme.
Aşk karşılıklı fedakarlık ve anlayış ister. Ben senin için her şeyi yapıyorum. Oysa sen çaresizsin, zavallısın, sana acıyorum.